Isollat ürünümüzün nasıl karıştığına dair video ile karşınızdayız. Kovamızın kapağını açıyoruz. Isollat yoğun miktarda seramik kürecik içerdiğinden dolayı üst kısmında katı bir görüntü oluşturuyor. Vakumlu seramik kürecikler zamanla üst kısmında toplanarak bu şekilde sert bir tabaka oluşturuyor. Bu bekleme süresine göre, ürünün bekleme süresine göre sertlik değişiyor. Burada oluşan sert tabaka ürünün bozulduğu anlamına gelmiyor. Ürünün raf ömrü en az 5 yıl. 5 yıl boyunca rahatlıkla karıştırarak kullanabilirsiniz. İlk önce mala gibi böyle sert, keskin bir malzemeyle dilimlere ayırıyoruz. Daha sonra kovanın kapağını kapatıyoruz ve kovayı ters çeviriyoruz. İçerisindeki sıvı ile seramik küreciğin birleşmesini sağlıyoruz. Bu sayede karıştırırken bize kolaylık sağlıyor. Yaklaşık 10-15 dakika bekliyoruz. Yaklaşık 15 dakika bekledikten sonra kovamızı eski haline getirip kapağını açıyoruz. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Burada isterseniz demir bir çubuk yardımıyla karıştırabilirsiniz. Öncelikle demir çubuk yardımıyla karıştırmayı gösterelim. Demir çubuk, tahta çubuk, sert bir şeyle böyle karıştırabilirsiniz. Elinizde, envanterinizde matkap, mikser yoksa böyle bir 10-15 dakika karıştırırsanız ürün homojen kıvama gelecektir. Ya da matkapla karıştırabiliriz. Onu da gösterelim. Matkap ucuna taktığınız bir karıştırıcı aparat yardımıyla yavaş devirde seramik küreciklere zarar vermeden karıştırabilirsiniz. Böyle aşağı yukarı hareketler yaparak, yanlara sürterek. En kolay yolu boya mikseriyle karıştırmak. Boya mikseriyle karıştıralım. Bu karıştırıcının üzerindeki isolatları fırçayla sıyırabilirsiniz. Isollat vakumlu seramik kürecik içermesinden dolayı yavaş devirde karıştırmak gerekiyor. Hızlı devirde karıştırmak seramik küreciklerin kırılmasına ve performans kaybına neden olur.
Kıvamını gösterelim. Kıvamını şöyle şu şekilde malayla gösterelim. Bu şekilde yarı akışkan olması gerekiyor. Bu kıvamı yakaladıysanız işlem tamam demektir. Uygulamaya geçebilirsiniz. Uygulama örnekleri için YouTube kanalımızdan diğer videoları izleyebilirsiniz.